AkademiX TV'den herkese merhabalar. Ben Gamze Çakmak. Benim Fakültem adlı programımızın ilk bölümüyle karşınızdayız. Üniversitemiz ve fakültelerimiz hocalarımız tarafından çok güzel bir şekilde anlatıldı. Ama biz istiyoruz ki buyurun bir de öğrencilerden dinleyelim. Yanımızda Mühendislik Fakültesi İnşaat Bölümü öğrencisi Emre var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle seni tanıyalım, sonra da fakülteni tanıyalım.
Trabzonluyum. 22 yaşındayım. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz 1976 yılında Isparta Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi olarak kuruldu. 1982 yılında Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı olarak devam ettik. Daha sonrasında da 92 yılında Süleyman Demirel Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte Isparta İnşaat Mühendisliği olarak eğitim öğretim hayatına başladı.
Peki Emre, bu bölüme nasıl karar verdin?
Bu bölüme karar vermem açıkçası biraz komik gelebilir sizlere ancak ben normalde eşit ağırlık öğrencisiyim. Hukuk fakültesi okumak için sınava hazırlandım. Ancak ilk sene sınavda başarılı olamadım. İkinci sene mezun senemde sınava hazırlanırken de hayırlısı neyse benim için olmasını diledim. Normalde bir eşit ağırlık öğrencisi olarak edebiyatım gerçekten çok iyi derecedeydi. Ancak sınavda nasıl bir durum olduysa ben de bilmiyorum. Çok düşük bir edebiyat neti geldi. Fen netim çok yüksek geldi.
Mezun senende sayısal mı çalışıyordun?
Mezun senemde açıkçası burada biraz şöyle bir durum var. Ailem benim sayısal okumamı istiyordu. Ancak ben dershanedeki hocalarımla anlaşıp sayısal sınıfında eşit ağırlık çalışıyordum. Sınava girdim. Yani benim de hocalarımın da anlamadığı bir şekilde fen netim çok iyi geldi. Fen netimin çok iyi gelmesiyle birlikte sıralamama göre bir tercih yapmam gerekiyordu. Eğer sayısal bölüm okuyacak olursam da inşaat mühendisliğini tercih etmek istiyordum. Çünkü yelpazesi çok geniş ve günümüz Türkiye'sinde de bence yapılabilecek mesleklerden birisi de o zaman için söyleyeyim en azından.
Zevkli de görünüyor dışarıdan biri olarak.
Dışarıdan gözüktüğü gibi hiçbir meslek aslında toz pembe değil.
Tabii canım.
Ancak daha sonrasında işte tercih aşamasına geldiğimiz zaman da inşaat mühendisliği seçeceğimi belirlemiştim. Üniversiteleri araştırdığım zamanlarda üniversitelerin akademik kadrolarına ve bu üniversitelerde neler olduğuna bakıyoruz genel olarak. Kendi sıralamama baktığımdaki üniversitelerde birçok üniversite arasında Süleyman Demirel'de bir farklılık gördüm. O da akademik kadrosunun çok geniş ve tarihinin Süleyman Demirel Üniversitesi'nin kuruluşundan bile daha önce olması dikkatimi çekmişti burada. Hocalarımıza özellikle o yüzden çok baktım. Tabii üniversitenin sadece akademik kadrosu değil, sonuçta biz genciz ve bizim için sosyal hayat da önemli.
Isparta'da o zamanlarda Instagram'da karşıma çıkmıştı. Türkiye'nin en yaşanılabilir şehirleri arasında ve öğrenci için de çok güzel bir şehirdi.
Öyle mi peki gerçekten?
Açıkçası gerçekten öyle. Genel olarak işte baktığımız zaman birçok farklı açıdan üniversitemizi ve bölümümüzü tercih ederken dikkat etmemiz gereken şeyler bana göre bunlardı. Ben de bunlara göre tercih yaptım. Tercihimden de hiçbir zaman pişman olmadım. Yani şunu da söyleyebilirim. Herkes memleketini çok sever, evet. Ben de memleketimi çok seviyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Ben bu şehre geldikten sonra ben şunu her zaman aileme de söylüyorum. Ben gerçekten hayatımı ileride Isparta'da yaşamak istiyorum.
O kadar seviyorsun burayı.
Çok çok seviyorum. <laughs> Yani gerçekten. Çünkü bir aile yaşantısı için de çok düzgün bir şehir. Hani kız arkadaşlarımız var mesela. Siz de bir kız arkadaşımızsınız. Burada okudunuz.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz ki Isparta en azından güvenli şehirler olarak bakarsak bir kız arkadaşımızın bile akşamları dışarı çıkabileceği bir yer.
Güvenli bir yer. Hı hı.
Çünkü üniversitede bazen özellikle ilk sınıflarda akşam ikinci öğretimler için saatler çok geç olabiliyor.
Evet.
Hani 11'de okuldan çıkan arkadaşlarımız oluyor ve bu arkadaşlarımızın evine gitmesi lazım. Bence bu yüzden Isparta bir kız arkadaşımız için de çok güvenli bir şehir.
Hı hı.
Benim için de öyle.
Ben de katılıyorum sana burada.
Ben de sonuçta bir insanım ve benim için de güvenli bir şehir olması lazım.
Aynen öyle.
O yüzden ben Isparta'yı gerçekten çok seviyorum.
Peki, şimdi ben bir iletişim fakültesi öğrencisi olarak mühendisliği çok merak ediyorum. Bana biraz derslerinden, ders işleme stillerinizden ve özellikle laboratuvar derslerinden bahseder misin?
Tabii ki bahsedeyim. Derslerimiz de şöyle. Bunu üniversiteye geldikten açıkçası biz de sonradan fark ettik. Ben inşaat mühendisliği bölümünü kazandıktan sonra internetten inşaat mühendisliğini araştırdım biraz YouTube'dan. Karşıma hep böyle AutoCAD'de çizilen projeler daha çok çıkıyordu. İşte statik projeler, mimari projeler, detaylar ve uygulamalar. Oradan bakınca herhalde biz üniversitede bunları yapacağız diyor insan biraz bakınca, ancak gelince işler öyle yürümüyor. Üniversitenin birinci senesi daha çok YÖK dersleri ve mühendislik bakış açısı kazandırmak üzerine ilerliyor. Çünkü mühendislik bakış açısı nasıl bir şey derseniz, evet herkes hayatında problemleri çözmekte bir uğraş içerisinde oluyor. Ancak üniversitede bence bize katılan en güzel şeylerden birisi mühendislik bakış açısı. Hani bir şeyi birkaç farklı yolla çözebilmeyi ve hızlı pratik düşünebilmeyi bizlere sağlıyor. Hani bu konuda da hocalarımızın çok katkısı oldu sağ olsun. O yüzden onlara da teşekkür ederim tekrardan buradan. Dersleri de açıkçası inşaat mühendisliğinde ben kendi bölümümüz için söyleyebilirim. İkinci sınıfın ikinci döneminde başlıyor mühendislik dersleri. O zamana kadar daha çok sanki mühendisliğe hazırlık gibi. Hatta üniversite ikinci ve üçüncü sınıftaki arkadaşlar yeni gelenlere şöyle bir cümle kururlar. Hani burası lise 5. Daha sonra üniversite başlıyor diye. Böyle bir tabir ben çok duydum arkadaşlardan. Bana da söylemişlerdi. Açıkçası gerçekten biraz öyle. Üniversite bir daha çok kendini bulma, kendini anlamak için önemli bir yer. Çünkü insanlar ailesinden ayrılıyor ve kendilerini buluyorlar burada.
Derslerdeki ikinci sınıftan sonra tabii dersler biraz daha mühendisliğe dönünce hocalarımızın da stilleri değişiyor bu sefer. Çünkü ilk başlarda hocalarımız daha çok nasıl söyleyeyim, bir şeyi anlatmaya çalışırken bu sefer öğretmeye çalışıyor da diyebilirim. Herhalde yanlış bir tabir olacağını sanmıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. İnşaat mühendisliği burada hiçbir mesleği karşılaştırmak için söylemiyorum. Yaptığımız her bir iş sadece birkaç insan değil, birçok insanın hayatını etkiliyor. Hani gerek altyapı olsun, gerek üst yapı olsun. Yapacağımız herhangi bir hata veya mühendislik etiğine aykırı herhangi bir davranış birçok insanın hayatıyla sonuçlanabilir veya ekonomi herkes için önemli bir şey. Bizim işimizi yaparken yapacağımız herhangi bir hata çalıştığımız şirketin batmasına bile vesile olabiliyor. Üniversitemizdeki laboratuvarlar hakkında konuşacak olursak, hani bölümüm adına söylüyorum. Betonarme, çelik, ulaştırma, geoteknik ve hidrolik laboratuvarlarını görme şansını yakaladım.
Filmlerde falan görüyoruz ya patlamalı şeyli falan deneyler. Oluyor mu onlar gerçekten?
Yok, bizimkiler genelde patlamalı olmuyor. Ancak şöyle söyleyeyim, yapı malzemesi deneylerinde betonun sıkıştırma deneyi vardır. Betonun alabileceği basınçla alakalı. Eğer burada hani dikkatsiz davranılırsa betonun patlama olasılığı var. Hani çok fazla sıkışmadan dolayı, ancak herhangi bir şekilde öğrenciye zarar verebilecek bir durum söz konusu değil. Laboratuvarları görme şansımız oldu. Tabii bireysel kullanım hakkımız olmuyor çünkü çok riskli ve birçok öğrenci var. Hani ancak hocalarımız bize bu konuda anlatmak için bence ellerinden geleni yaptılar. Onlara da tekrardan laboratuvarlar konusunda özellikle teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz buradan. Emre, fakültenizin yapısı nasıl?
Fiziksel olarak bakacak olursak öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bizim üniversitemiz içerisinde de bu durum biraz meşhur. Fakültemiz çok değişik bir yapıda aslında baktığınız zaman. Normalde hani bölümler ve fakülteler birbirinden biraz daha ayrık olur üniversitelerde. Kendi alanları olur ancak bizim fakültemize inşaat mühendisliği tekstil girişinden girdiğiniz zaman endüstri mühendisliğine kadar uzanan bir yol var ve bina içerisinden bunları takip edebiliyorsunuz. Yani burada E1 olarak gözüküyor bizim inşaat mühendisliği. E1'den E14'e kadar bina içerisinden hareket edebilirsiniz. Bu bazıları için güzel, bazıları için kötü.
Benim için çok kötü. Ben bir girdiğimde bir gördüğümü bir daha göremiyorum.
Şöyle söyleyebilirim o konuda. Özellikle birinci sınıftaki arkadaşlarda bu durumu çok fazla yaşıyoruz. Herhangi bir şekilde sınıf bulmakta ilk başlarda çok zorlanıyorlar. Ama sağ olsunlar son zamanlarda tabelalar iyice yerleştirildi. Bölümün içerisi daha güzel olmaya başladı. Keza biz de arkadaşlarımızla birlikte bölüm içerisindeyken bölüm güzelleştirme çalışmalarında da bulunduk. O yüzden bence bölümümüz artık eskisinden daha güzel.
Peki, üniversitede en çok nerede vakit geçiriyorsun?
Benim için söyleyecek olursak ben en çok Doğu Batı Köprüsü arasında git gel yaptığım için en çok Doğu Batı Köprüsü diyeceğim. Ama bir Batı öğrencisi olarak söylersem, Batı kampüsü öğrencisi olarak söylersem genelde arkadaşlarla cam kafede oturuyoruz.
Başka, onun dışında.
Ya da arkada Güleç kafemiz var. Güleç kafenin içerisinde de hani masa tenisi falan oynayabileceğimiz alanlar var. Güzel oluyor açıkçası. Genelde sınav dönemi de orada oluyoruz.
Onun dışında ders aralarında genelde ön taraftaki çardakta veya hemen aşağısında bir çimlik alanımız var. Orada oturuyoruz. Batı kampüsü için bu şekilde. Aynı zamanda Batı kampüsünde belki birçok arkadaşımız bilmese de hani okulu bitirmiş bazı arkadaşlarımız bile bilmeyebilir. Batı kampüsünde bir amfimiz var. Orada bazen zaman geçirmeye gidiyoruz ve onların aşağısında da spor yerlerimiz var. Hani yürüyüş alanları, futbol sahası, tenis kortları var. Böyle güzel alanlarımız açıkçası mevcut. Bazı arkadaşlarımız üniversitede belki de buraların var olduğunu bile bilmiyordur. Ancak yeni gelecek arkadaşlar için şimdiden söylemiş bulunalım ki kullansınlar. Aynı zamanda Batı kampüsümüzde de bir tane de spor salonu var. Aynı şekilde spor salonu Doğu kampüsünde de var. Orada basketbol sahası, yüzme havuzu da var.
Evet.
Kesinlikle. Onun dışında Doğu kampüsünde de oturmaya gittiğimizde genelde oranın çok meşhur GSF kantini. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi kantini çok güzel.
Evet.
Orayı çok seviyoruz. Ya da doğudaki amfi var. 19 Mayıs amfisi var. Orada oturuyoruz genelde. Bunun dışında açıkçası çok fazla vakit geçirdiğimiz yerler genelde bu şekilde oluyor. Öyle söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ederim. Emre, buradan mühendislik seçmek isteyen arkadaşlara veya kararsızlık yaşayan arkadaşlara ne söylemek istersin? Tavsiyelerin var mı? Onları ikna etmek ister misin?
İkna etmek yerine ben açıkçası sadece bu bölümün gerçeklerinden bahsetmek isterim. İnşaat mühendisliği için hani kesinlikle dışarıdan bakıldığı gibi toz pembe değil. Çünkü hangi şantiye olursa olsun 5 tane usta da olsa, 100 tane usta da olsa oradaki herkesin sorumluluğu sizin üzerinizde. Ve bu kolay bir sorumluluk değil açıkçası. O yüzden bu sorumluluğun altına girebilecek insanlar olmak lazım. Keza bu bölüm gerçekten hani sayısal olarak üst düzey, yani sayısalı gerçekten gerektiren bir bölüm. Bu alana, yani şimdi herkesin farklı alanlara yeteneği var. Belki sizin biraz daha sosyaldir, belki kendi adıma söyleyeyim biraz daha sayısaldır. Veya bazı kişiler tamamen sözel alanlarda kendilerini daha iyi gösteriyorlar. Kendi kişisel tercihlerine ve kendi yapabilecekleri şeylere göre karar vermeleri lazım. Şimdi bizim bölümümüz açısından konuşacak olursak stajda biz daha çok mesleğimizi görüyoruz. Yani üniversitede evet teorik olarak altyapımız tamamlanıyor. Ancak ileride yapacağımız iş tamamen sahada veya teknik ofislerde. Bunlar da sonuçta olayın gerçekleştiği yerler. Sahaya çıktığımızda, o işi gördüğümüzde evet ben bunu istiyorum diyebiliyor insan. O yüzden eğer birisi inşaat mühendisliğini tercih etmek istiyorsa, ki bence bunu yapabilirler, yakınlarından, çevrelerinden veya ailelerinden bence bir destek isteyip gerçekten inşaat mühendislerinin neler yaptığını sahada görmeleri gerekiyor. Eğer bu bölümü birisi tercih etmek istiyorsa önce bu işin sahasını görmesi lazım. Çünkü bizim işimiz sahada yani. Sahada veya teknik ofiste. Okulda teorik altyapımız oluşuyor.
Emre, diğer üniversitede okuyan arkadaşlarına kıyasla Süleyman Demirel'in sence en önemli özelliği ne?
Üniversite hayatımı özellikle çok aktif geçirmeye çalıştım. Bu sayede de diğer üniversitelerin inşaat mühendisliği bölümlerinden birçok arkadaşım oldu.
Şunu söyleyebilirim. Kendi üniversitemizdeki bence en önemli özelliklerden birisi, kendi bölümüm adına konuşuyorum. Öğretmenlerimizde şöyle bir güzellik var. Siz bir şeyler için çabaladığınızda veya bir şeyler için uğraştığınızda size gereken desteği vermek için ellerinden geleni yapan birçok hocamız var. Yani şöyle söyleyeyim, ben hocam karar veremiyorum, ne yapmam gerekiyor dediğiniz zaman hocalarımız bize bir şekilde yol gösteriyorlar. En azından nasıl yollar çizmemiz gerektiğini bize söylüyorlar. O yüzden ben diğer üniversitedeki arkadaşlarımla da çok konuşuyorum. Hani bazıları benimle aynı dönemde olmasına rağmen bazı konuları bana sordukları oluyor. Burada da bu benim kendimle alakalı bir durum değil. Hocalarımın bana öğrettiği şeyleri ben de kendi arkadaşlarıma söylüyorum bazı diğer üniversitelerdeki. Bence SDÜ'nün en önemli özelliklerinden birisi inşaat mühendisliği bölümü adına hocalarımızın yılların tecrübesi ve onların görmüş olduklarını bizlere aktarması olabilir.
Benim fakültem diye başlayan cümle senin için nasıl devam etmeli?
Benim fakültem, hani burada açı soruyu ben kendime göre yorumlayacak olursam bana ne kattı olarak biraz daha bakmam lazım duruma. Ben her zaman hayatımda sosyal bir insan olmaya çalıştım. Genelde de sosyal bir insan oldum. Ancak şöyle bir durum var. Kendimde her zaman önüme gelen herkesle konuşabilecek veya iletişim kurabilecek bir potansiyelde olduğumu düşünmüyordum. Bu üniversiteye geldikten sonra açıkçası çok gelişti. İletişim gerçekten bir insanın belki de hayatındaki en önemli şeylerden birisidir. İletişim kurabilmek. Daha doğrusu doğru iletişim kurabilmek. Bunu üniversitenin bana kazandırdığını düşünüyorum. Çünkü gerek astlarımla gerek üstlerimle her zaman bir şekilde iletişime geçmeye çalıştım ve üniversitem de bana bunu sağladı. Yani üniversitemin adıyla, hocalarımızın desteğiyle bir şekilde her zaman astlarıma ve üstlerime ulaşabildim. Ve bunlarla konuşma imkanı sağladım.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Sadece kendi adıma değil, bu benim bölümdeki diğer arkadaşlarım da bunlardan yararlanıyorlar sonuçta. İşin diğer bir kısmına da bakarsak, bir mühendis olarak siz orada bir yönetici konumundasınız aynı zamanda. Her ne kadar üstleriniz de olsa siz de bir yöneticisiniz ve sizin yönetiminiz altında olan insanları da yönetmeniz gerekiyor. Üniversitede bir şekilde bir şeylerin üst kademesine geldiğinizde burada bir gönüllülük esası vardır. Gönüllülük esasıyla insanları yönetmeyi öğrendiğiniz zaman sahada bu işi yapmak çok daha kolay. Ve bence üniversitemin bana açıkçası kendi adıma söyleyeyim, kattığı en önemli özellik yöneticilik vasfı olabilir. Bu konuda açıkçası çok netim ya. Yöneticilik vasfı olduğunu düşünüyorum.
Emre, çok teşekkür ederiz. Buraya geldin, anlattığın için.
Rica ederim. Umarım sorularınıza cevap olabilmişimdir. Teşekkür ederim.
Benim Fakültem programının ilk bölümünde Emre bizlerle beraberdi. İnşaat mühendisliğini konuştuk. Bizi izlemeyi, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.